Merhabalar. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz Minecraft Jurassic World'e. Ee, en son burada kapanış yapmıştık. Şimdi devam ediyoruz. Bu arada bugünkü video on dakikalık veya dokuz dakikalık olacak. O yüzden kısa. Hemen başlayacağım. Evet, en son adayı geziyorduk. Ee, gezmeye devam edelim. Şimdi nerelere gittik biz? Bu arada burayı gezdik say- sayalım. Çünkü ilk geldiğimizde bakmıştık. Bu arada oyunda pek acıkmıyoruz. Evet, gidebileceğimiz yerlere bir bakalım. Şimdi e, Gallimimus'a gittik, Treehouse'a gittik. Cervosfer'e gidelim. Yemek alalım, ne olur ne olmaz. Aa, bir dakika, biz bunları alabiliyoruz diye biliyorum. Dinozor yaparken kullanılıyor. Hemen alalım şöyle. Görev gibi bir şey bunlar. Buradan aracı hazırlıyoruz. Evet, yine binelim gidelim. Burada da işte ilk gördüklerimizin büyükleri var. Yani vurunca saldırıyorlar. Kaç kaç kaç. Biz kaşındık yani. Bunların dış görünüşünden gezmeyi bir e, göstereyim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dışı böyle. Yeni karakterle oynadığımı zaten fark etmişsinizdir. Vur bakalım.
Neyse biz ee, şey tehlikeden çıkalım da belki ölürüz. Ne olur ne olmaz. O da orada kalsın yani. Sonra belki işimiz olunca alırız geri. Mosasaurus gölünü en sona saklamayı düşünüyorum. Çünkü dibimizde yani. Ee, şey downtown da olmasın. Ee, sizi Aviary'e götürmek istiyorum. Yine geldik. Evet. Pteranodonlar ve Dimorphodonlar var. Burada da bir tane inşaat alanı var. İnşaatçı ee, şey. Şurası boş alan, inşaat alanı. Oralarda bir şey yapacağız ilerlerde. Şimdilik nereden giriliyordu? Burada da bir tane medikal olduğunu hatırlıyorum. Aç, aç, acıkmışız. Girelim şöyle hemen. Duydunuz. Önce buraları göstermeyi düşünüyorum. Ee, buradan böyle yemek yiyor misafirler falan. İşte onda. Ee, buradan galiba giriliyor içeri. Yok, burası mutfak. Peki burada bir şey var mı bakalım. Hiçbir şey bulamadım, boş. Bugünkü videoda birazcık boş gelebilir size. Ee, bence beğenmezsiniz bugünkü videoyu. Şimdi bura nereye? Hı, buradan giriliyor. Burada da böyle gözetleme yerleri var. Şurada bir tane var. Bir dakika. Şuradalar. Bismillah. Ne olur ne olmaz. Şunu bir takalım. Kötü gözüküyor ama. Lan. Gelme gelme gelme. Öldürdüm ya. Ya adamlar bana geliyor. Bunlardan var işte. Tek attım vay be.
Buralarda da bir tane botla gezme giriş yeri var. Sonra buralarda şey e, öldürdüm dinozorların yerine başka dinozorlar koyarız. E, buradan da işte giriliyor aslında. Nerede bu kapı? E, kapı kapı yok. Kapı yok, kapı yok, kapı yok. Gelmeyin lan. Ee, kötü söz söylememeye çalışıyorum ama bazen şey oluyor, insan kaçırıyor kendini. Şimdi biz bu yerden nasıl kaçacağız? Bir tane kapı vardı burada. Arkadaşlar burada bir tane kapı buldum. Ee, çıkıyoruz buradan. Acıkmışım da yani. Adamlar o kadar vurdu. Bak bak çok kızgınlar. Bağırıyorlar bir de ya. Buradan da izleniyor. Buradan çıkmak istiyorum yani. Hmm. Burası da karma karışık bir yer ha. Evet. Çıkmayı başardım. Şimdi gideceğimiz bir yer daha var ama burası trenle seyahat edilmeyen bir yer. O yüzden e, yürüyerek gideceğim. Bu arada sabah oluyor. Bu iyi. Merak etmeyin, dağa çıkmayacağım. Yani çıkacağım. Ama şey e, nasıl desem, dağda değil bu alan. Bu alan dağın arkasında. Vay. Şu anda kenardan görmüş olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, iniyoruz. Ee, birazcık güneşe baktıktan sonra. Güzel bir görüntüydü. Hoşuma gitti ama sizi bekletmek pek hoşuma gitmiyor. Evet. Halka gösterilmeyen bir bölüm. Raptorlar. Filmde, her filmde neredeyse bunlardan var. Kapıyı açmak istemeyiz yine. Burada şey, nasıl desem, pis hayvan var. Hınzır işte. Ee, buradan blue var. Aha, kapat kapat kapat. Gördünüz, çok saldırgan var. A T V'ler falan, konteynerler. Buradan e, kafalar falan geçiriliyor işte. Mavi olan saldırmıyor, blue o. Diğerleri saldırıyor. Buradan da birkaç tane şey alacağız. Bu arada burada tüy ne arıyor? Owen. Bu arada fark ettiyseniz ben de Owen'ım. Yani oyun karakteri öyle. Şu anda on dakika oluyor ama size burayı göstermek istiyorum. Domuzu çıkartıyor oradan. Bunlar da saldırıyor. Kar topu diyor ama bunlar şey yani. Acil durum için. Filmde de e, bu adam buralardan falan düşüyordu. Aa, hayır, hayır. O adam ben miyim yoksa? Hayır. Evet. Çıkmayı başardık. Ee, bu sefer bayağı bir dinozorların arasına girdik. O zaman bir sonraki bölümde de şey yapalım. T-Rex'in kafesine girelim. Ee, ne dersiniz? Ee, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.